Selamünaleyküm. Esra'nın İğne Oyaları YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle çok güzel ağır bir model anlatım yapacağım arkadaşlar. Şöyle çeyizlere çok yakışacak bir model. Şöyle göstereyim. Sık iğneli bir model arkadaşlar. Şöyle hep beraber yapımını göstereyim. Sizler de yapın arkadaşlar. Şu şekilde aralarının sıklığı da şöyle göstereyim. Ütüsüz tabii, ütülü daha net gözükecektir. Şöyle hemen göstereyim arkadaşlar. Şöyle ipimi aldım. Şu şekilde ipimi sabitliyorum ilk önce arkadaşlar. Şöyle çift düğüm atıyorum. 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane arkadaşlar zürafa araları yapıyorum. Şöyle ipimi de alttan geçireyim. Sizler de bu şekilde yaparsanız ipleriniz hem gözükmez hem kesmek zorunda kalmazsınız arkadaşlar. Şu şekilde geçirdim. Şöyle örneğimi yapacağım. İlk şu ara örneklerini yapacağım. 10 tane zürafa aralar için uygun arkadaşlar. Çok iri zürafa atmayın. Şöyle hemen yukarı çıkıyorum, zürafasını attım. Bu şekilde sinek kanadımı yapıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tanesi oluştu. 7 tane yapacağım arkadaşlar. Şöyle 2, ikinci de oldu arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Zürafasını atıyorum.
4 tane oldu arkadaşlar. Devam ediyorum bu şekilde. Zürafa yapıp üzerine çıkıyorum. Ve hemen yanına geçip bu şekilde kanatlarımı oluşturuyorum. Şöyle 2, 4, 5 tane arkadaşlar. Hemen 2 tane daha yapıyorum. Bu modeli bütün tülbentlerine model olarak uygulayabilirsiniz. Sonuncusunu da yapıyorum arkadaşlar. Ve ara modelimiz tamamlandı. Bu şekilde. 2, 4, 6, 7 tane. Şimdi de bir 10 zürafa daha atıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Evet arkadaşlar, şimdi 5 tane geri sayıp 2, 4, 5 modelimizi oluşturabiliriz. Bu şekilde yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde 2 tane kalana kadar 3 tane. Bir tur daha çıkıyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, iki tane zürafamız kaldı. Şimdi buraya geçtim arkadaşlar, ilkine. Ve şu şekilde arkadaşlar buraya 6 tane sinek şöyle pıpırık yapacağız. Büyük olacak biraz. Şu şekilde yaprağımızı oluşturmak için. Şu şekilde kenarları da olacak. Ağır bir model arkadaşlar. Ama çeyizlere güzel yakışan bir model. 3 4 5 Bu şekilde geri dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde kenarlarından pıpırık yaparak yukarıya doğru tamamlıyorum arkadaşlar. Bir tane kalana kadar şu şekilde modelimiz 6 tane olana kadar tamamlıyorum.